Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Güzel yorumlarınız için, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Bakalım şu anda beni hangi takipçilerim izliyor? Tabii ki kanalımıza abone olup destek olmanız çok önemli sevgili arkadaşlarım. Ve abone olduktan sonra hemen abone ol yazısının yanında zil bildirimi butonu var. Bu butonu açık tutarak otomatikman videolarımızdan haberdar olmuş olacaksınız. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepimize güzel bir hafta diliyorum. Sağlıkla geçsin inşallah sevgili arkadaşlarım. O güzel şeyler de bir an önce bizleri bulsun ki biz daha mutlu olalım. Hepimiz daha mutlu olalım. Tabii ki yorumlarınızı tek tek okuyorum. Elimden geldiğince çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen ayrıntılı detaylı kahve falınızda neler çıkacak onlara bakmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlar, falınızda çok kurak bir yer. Yani aslında hiçbir ağacın olmadığı çöle benzeyen bir yer arkadaşlar. Yalnız bunun ortasında yemyeşil açan bir ceviz ağacı gördüm sevgili arkadaşlarım. Öyle bir kısmete kavuşacaksınız ki bu bolluğun nereden geldiğini aslında siz bile anlayamayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Bu bir iş yerinizdeki beklenmedik bir işe dönüş olabilir. Ya da iş yerinizin belki aranızda konuşuyorsunuzdur. Bir ara verilecek ya da işten çıkartılmalar olacak, o olacak, bu olacak diye. Bunların hepsi fasafiso arkadaşlar. Şu anda devam eden bir işiniz varsa zaten siz devam edeceksiniz. Ama bir ara verdiyseniz de işinize geri döneceksiniz sevgili arkadaşlarım. Belki bunun haberi olabilir. Şimdi kendi üç dünyanıza çekilip arkanıza ve geride bıraktığınız her ne varsa hiç umursamaksızın arkadaşlar gelecekle ilgili planlar yapmaya başlamışsınız. Önünüz oldukça açık. Hiç böyle telaşa kapılmanızın, endişe etmenize gerek yok sevgili arkadaşlarım. Gerçekleştirmek istediğiniz başarı aslında sizleri bekliyor. Ya siz kendinizi tam böyle hazır hissedemiyorsunuz. Bence buna bağlantılı bir şey ama hazır olduğunuzda o önünüzün açıklığını zaten göreceksiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Pat diye olmasını istediğiniz şeyler var. Fakat sizin istediğiniz şeyler hemen böyle olabilecek olan şeyler değil. Sabırla olabilecek olan şeyler arkadaşlar. Yani her şeyin bir vakti saati olduğunu bilerek beklemelisiniz. Tabii ki dileğiniz her neyse Bunun gerçekleşmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum aslında. İşinizle ilgili bir yer değişimi istiyorsanız eğer hiç beklenmediğiniz, hatta hiç ummadığınız kişilerin bu desteğiyle gerçekleşecek. Yani size bazen köstek olanlar da var ama sizi sevip size destek olanlar da var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var, bakın. Falınız o kadar güzel müjdeler veriyor ki aslında size. Hayatınızın bundan sonra her anlamında keyifli olacağını bilmelisiniz. Bakın, gelecek hafta birlikte çalıştığınız bir iş arkadaşınızın size yardımı olacak. Bu yardım çok büyük bir ihtiyacınızı o kadar doğru zamanda karşılayacak ki bu kişiye minnettar kalacaksınız. Yani siz sıkıştığınız anda o size maddi olarak destek olacak. Tabii ki sonra ödeyeceksiniz ama o anda o sizin işinizi halletmiş olacak arkadaşlar. Bakın, önümüzdeki günlerde gelişecek bir plansız bir arkadaş buluşması var. Bunun beraberinde size güzel bir haberi getirecek. Şöyle bakın, tam detaylara yaklaşırken yüreğinizde bir çizik olduğunu görüyorum. Bu bir tereddüt. Sizi incitmiş olan bir soru işareti veya bir kararsızlığınız olabilir. Şöyle söyleyeyim. Bununla ilgili iki aşamalı bir süreç sonunda güzel bir sonuca ulaşacaksınız. Yalnız önünüzde iki tane aşama var. Bu aşamaları geçeceksiniz ki güzel bir mutluluğa erişeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi <clears throat> size kötülük etmek isteyenlere karşı hep bir mücadele peşindesiniz. Mücadelenin sonunda ne olursa olsun, bir yıl sonra da olsa, 10 yıl sonra da olsa kazanan siz olacaksınız. Önemli olan etrafınızdaki insanlar size kötülük yapmaya çalışırken hala daha o mücadeleye devam edebilmek. Sabırla sevgili arkadaşlarım. Bakın, burada bir haksızlığa uğradığınızı ve bu haksızlığa uğradıktan sonra etrafınızdaki herkese karşı tedbirli yaklaştığınızı gösteriyor. Ama şöyle söyleyeyim, tedbir tedbir, işte haksızlık nereye kadar değil mi arkadaşlar? Siz sevdiklerinizle mutlu olmaya bakmak istiyorsunuz artık. Çünkü mutluluk sizin elinizde, sevdiklerinizin elinde. Siz mutlu olmaya çalıştıkça sizi aşağıya çekmeye çalışanlar olacak. Bunlara da aldırış etmeyin sevgili arkadaşlarım. Ummadığınız anda elinize geçecek olan bir parayla aşırı şekilde para harcayacağınız çıktı arkadaşlar. Bir dolap çıktı ama o dolabın içi full eşya dolu. Yani siz bunu belki bir alışverişle değerlendireceksiniz ama yanlış yaparsınız. Gerçekten. Çünkü bunu başka bir yerde bir değerlendirmeye alsanız en azından oradan da bir gelir sahibi olabilirsiniz. Eşya eşya nereye kadar, zaten yırtılınca küçülünce veriyoruz değil mi arkadaşlar ihtiyacı olanlara? O yüzden hani böyle bir para geldiği zaman da ilk dolabınızı dolduracağınıza bunu bir yatırım amaçlı düşünebilirsiniz. 1000 lira olsun, 500 lira olsun, hiç fark etmez. Size gelir sağlayacak olan bir şeye yatırım yapmanız gerekiyor. Bakın, Oldukça iyi miktarda hane içine girecek olan bu para sadece sizle alakalı değil, kısmetin sadece o haneye geldiğini ve o hanenin içindeki kişileri kapsadığını gösteriyor. Nereden geldiği, nasıl geldiği aslında çok belli olmayan bir para, bir kısmet. Ama çok zorluklarla geldiği de aşikar. Bu para yüzünden ailenizle aranız açılabilir. Belki siz daha fazla para isteyeceksiniz, onlar hayır diyecekler. Ya da kardeşler arasında bir problem yaşanacak. Ailenizden bir kişiyle bu para yüzünden bir aranız açılacak sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. Evinize almak istediğiniz bir eşya var. Ya bozuldu. Ama bu bozulmuş eşyayı lütfen evinizde tutmayın arkadaşlar. Yani onun enerjisi çok kötü oluyor bozulmuş eşyanın. Çünkü siz ona gelip gittikçe görüyorsunuz, aklınız orada kalıyor. Tüh alamadım, vah alamadım, yerine yenisi gelmedi. Onu bence direkt kapının önüne çıkartın, bırakın. Kim alıyorsa alsın. En azından evinizdeki o kötü enerji gider. Batıl inanç mıdır bilmiyorum ama evinizdeki bozuk eşyalardan sizin evinizin içinin de negatif kaplandığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani siz onu gördükçe moraliniz bozuluyor değil mi? İşte bunun olmaması için direkt bozulan eşyanızı dışarı çıkartın. Şu anda alamasanız bile bunu yapın. En azından gidip geldikçe onu gözünüzün önünde görmemiş olursunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir E harfi ama bu size engel olan bir E harfi arkadaşlar. Yani engel olmayan değil, engel olan bir E harfi. Ve o kadar büyük bir ters dönmüşlüğü var ki bu E harfinin. Size yararı dokunurken aslında birçok yerde zararı dokunmuş. İsteyerek ya da istemeyerek. Siz bunun farkındasınız zaten. Söylememe gerek bile yok. Ama ne olursa olsun, siz iyi günde olsa kötü günde olsa bu E harfli olan kişinin her zaman yanında olacaksınız. Şu anda aranızda mesafe olabilir, uzaklaşmış olabilirsiniz. Belki ayda yılda bir görüşüyor dahi olabilirsiniz ama onun başı sıkışsa yine arayacağı tek kişilerden birisi sizsiniz arkadaşlarım. Şimdi falınızda sizi can kulağıyla dinleyen biri var. Şöyle söyleyeyim, ben bunun bir yakın arkadaşınız olduğunu düşünüyorum. Ve sizin söylediklerinizi oldukça benimsiyor ki önemsiyor. Ve tam da bu süreçte ihtiyacı olduğunu görüyorum. Yani sizin konuşmalarınıza, düşüncelerinize o kadar çok ihtiyacı var ki. Şu anda bu arkadaşınızın dünyadaki en önemli şeyi sizsiniz sanki. Ailesinden bile. Çünkü ailesinden de sanki bir dışlanmışlık yaşıyor. Çünkü ona kendini önemli hissettiren şu anda sadece sizsiniz. Ve bu kişi size çok büyük bir minnettarlık yaşıyor arkadaşlar. Bakın.
Çevrenizde sizin kötü niyetli birisi olduğunu fark ettiğiniz bir kişi bulunuyor. İlk başta asıl amacı sizin işlerinize su koyvermekmiş gibi ya da sizi yönetmekmiş gibi ya da akıllıca böyle taktikler uyguluyor gibi geldi arkadaşlar. Evet, ne olursa olsun bakın bu bir erkek. Ama bugüne kadar size hiçbir zarar verememiş. Psikolojikman vermiş ama maddi manevi vermemiş arkadaşlar. Bu kişi sizi hem merak ediyor hem başınıza bir çorap örmeye çalışıyor. Belki sık sık arıyor gizliden, belki mesaj atıyor ve siz de bunun kim olduğunu biliyorsunuz. Siz yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğu anda bu kişi sizi yalnız bırakmamaya çalışıyor. Ama ne olursa olsun elinde ya da sonunda bir manevi zararını göreceksiniz bunun arkadaşlar. Bakın falınızın son kısmında uçuşan bembeyaz kanatlar. Bu sizin içinde bulunduğunuz kötü durumdan tez zamanda kurtulacağınızı müjdeliyor. Sadece siz değil, hanenizden ya da akrabalarınızdan birilerinin de sevgili arkadaşlarım etkileyecek bu durum. Ve bu durum aslında bütün haneyi gerçekleşebilir. Bütün hanenin üstünde gerçekleşebilir. Bakın çok büyük tekliflere hazır olmanız gerekiyor. Yani sonunda belki bunun para kaybı olacak, belki psikolojik kaybı olacak, bir kayıp olacak. Ama önünüze gelecek olan teklifleri iyi değerlendirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Yani kapınızın ağzında değil ama hemen böyle köşe başında sanki yolda. Ellerinde çiçek olan, üstüne sırılsıklam yağmur yağan arkadaşlar. Ve karşınızda görürseniz de hiç şaşırmayın. Bu kişinin duyguları temiz. Şu an itibariyle daha önce size ne yaşatmış olursa olsun elinde çiçek, sırılsıklam yağmurun altında ve bir günde görürseniz asla şaşırmayın. Ben size şimdiden söylüyorum. Bakın bu kadın olsun, erkek olsun hiç fark etmez. İlla ki kadınların bir erkeği takip etmeyeceği anlamını taşımıyor. Eğer seviyorsa bir kadın da bunu yapacaktır diye tahmin ediyorum. Ama ne olursa olsun sizin bir araya gelmeniz için bir arabulucuya ihtiyacınız var. Hem erkek takipçilerim hem kadın takipçilerim. Yani ortada bir arabulucu olacak ki Sizin aranızdaki o sıcaklığı koruyabilecek arkadaşlar. Yoksa araya hiç kimse girmeden siz başka dünyada, o başka dünyada ve o kadar o süreç uzayacak ki. Yani daha önce kavuşmak varken neden o süreç uzasın? O yüzden bu ara bulucu artık en yakın arkadaşınız, ortak arkadaşınız, aileden her kim varsa rica edin, bir ara buluculuk lazım. Yani bu süreçte bu konuda lazım sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum sevgili dostlar. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Videomu izlediyseniz de beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.